Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atikeri Haber. Bugün sizlerle birlikte doksan saniyede resim yapacağız. Evet arkadaşlar, e, bu video, yani bu kanaldaki ilk videom. E, tanı, beni tanıyanlar tanır, bilmeyenler bilmez. Daha önceden Cool Play'i e, video, yani Cool Play'dim. Şimdi Game Play oldum. E, orada bir aksaklık oldu, spam oldu, kapatmak zorunda kaldım falan filan. Şimdi devrimle çalışıyorum artık. Tek kişi yani. Şu anda tek başıma çekiyorum da bu, bu kanalda ilk tek başıma çektiğim video e, devrimle birlikte çekeceğiz. Yani devrimle çekecek. Neyse, ben fazla uzatmadan videoya geçeyim. Evet, bu oyun nasıl bir oyun? Hemen size açıklayayım. Yanlış yaptım. Hah, harika. Vallahi yanlış yaptım. Şöyle bir oyun. Biz yani bu oyunda e, ev kirasını ödemek istiyoruz. Yani ev kirası bu, almamız lazım. Paramız yok. Bu yüzden de doksan saniyede resim yapacağız diyoruz insanlara. Tabii yani nasıl resimler yapacağız? Böyle bir konu da var şimdi. Oyunun müzikleri beni hasta ediyor yani. Böyle bir müzik olabilir mi? Tamam. Ay ay ay. Çok iyi değil mi ya? Neyse. Dın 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 dırım. Tamam. Bir şey diyeceğim. Ama müzikten spoil şey yemeyiz değil mi? Tazminat. Hani yani müzik kullandı falan diye yediğimi hatırlıyorum yani bir gün. Daha önceden çektiğim videolar hatırlıyorum. Bitti. Ha, daha arkası var. Hmm, arkasını da yapalım hemen. Turuncu olsun arkası. Tamam. Şöyle büyük bir fırça. Arkayı boya. Nasıl bir turuncu? Neyse neyse hiç kasamam. Ben evi çizeyim de. Yani. Tın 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 tın. Bir de arkadaşlar bu taktığım kulaklık, bir şey diyeceğim şimdi ayıp olacak. Değil mi lan? Neyse bir dakika. Doldurdum. Al. Al, ne kadar para vereceğim bana? Paramı ver. iki dolar ne ya? Çalışıyoruz biz. Pezevenk. <laughs> Arada bir küfür edersem özür dilerim arkadaşlar. Yani oraları bipletirim zaten. Aa, ten rengini nasıl yapalım şimdi? Ne? Ten rengini nasıl yapacağım ben? Ha ha ha. Ha, anladım. Pardon gençler, hatırladım. Şu an herkes bana ana avrat sövmüş olabilir ama bilmiyorum yani.
Benzedi. <laughs> Pardon. Ay, ay. Teyze sen çıplak mısın? Teyze. Ulan teyze. Ulan ben sensör koyayım mı lan bu karıya? Tabii mantıken koyacağız. Al şunu. Al al. Gözüm görmesin. Sensör koy. Her tarafı koy hem de. Vaa. Neyse. Bir de göbek deliği bir tane. Pantolon geçirmiş kafasına. Onu aya bacağından geçireceksin. Kafandan değil. Al işte. Beyin bedava. Ama bu arada ekranı tükürdüm. Hı, kollarını yapacağız değil mi senin? Ana saçını yapmadık. Saçını yapmadık. Allah Allah. Lan lan. Saçsız kaldı karı. Neyse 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 boş verin. Bu renkte olsa olur ya. Belki boyamıştır saçını. Nereden biliyorsunuz? Ha? Bu arada ben bunu sessiz alayım. Neyse boş verin yani. Hmm. Emmi ne haber emmi? Seni görmeyeli uzun zaman oldu ha. Neler diyorum ben ya. Neyse. Koca bir kafa. Yo. Aslında bu kadar kocaman değil. Kocaman bile değil. Neyse ben. Oyun çıktı. <laughs> Adamın da. Oğlum bu buna benziyor mu şimdi? <laughs> Ulan. Yemin ediyorum Picasso gelse bana ana avrat şöyle der. Çocuğu diye söver yani. Yemin ediyorum ya. Neyse. Neyse tamam. Artık fazla küfür etmeyelim. Ama şunlara bakınca öyle diyesim geliyor yani. Ne yalan söyleyeyim. Neyse. Şarkı söylemeyeyim ben. Zaten boru gibi sesim var. Bir de şarkı söylüyorum. İşte. Ne, ne diyeyim? Geçir artık. Ne yapak? Hadi güneşi de çizeyim. Al. Hava aydınlık. Şanslısın. dört dolar verdi işte. Hello. <laughs> Duydunuz mu sesi? Hello dedi. Hello. Neyse. Teyze ben Picasso'nun torunuyum bu arada. Şaka yapıyorum. Anlamışsınızdır da. Teyze ben Picasso'nun torunuyum. Aynı zamanda şey Da Vinci'nin de uzak kuzeniyim ben. Yani öyle böyle değil teyze. Hani biliyorum resimlerimi çok seveceksin. O yüzden şimdi iki yüz papeli ver bana. Bir de biz geri zekalıyız. Şimdi oyunda geri zekalı. Şimdi abi biz gidiyoruz ya. Ay yanlış yaptım. Fuck.
Ha, oldu. Biz gidiyoruz abi. üç beş dolarla ev kirası ödemeyeceğiz. Ulan ev kirası on üç dolar falan mı lan? Ulan ev kirası dediğin ne kadar biliyor musun sen? iki yüz dolar falan olmasın? Oha. Şeytani. Şey benziyor. Aha. Neyse, gri saç. Abi hiç benzemiyor. Bu bunun kocasına çok benziyor. Bence onun kocası o. Neyse. Şu, aynen kocasına benziyor. Neyse. Hiçbir şey demiyorum. Beyaz boya alayım. Çünkü ben geri zekalıyım. Beyaz tuvali beyazla boyamak lazım. Ana. Vallahi gözüküyor. Demek ki geri zekalı değilmiş. Ben bu arada el sanatları okuyan varsa aranızda ya da resmi seven varsa şu an bana sen geri zekalısın diyecek ve F aldım. Tabii ki. Mantık. Hi. Duydunuz mu lan sesi? Abi çok komik değil mi bunlar? Şimdi bir dakika. Zenci ya da ağıra kaçar zenci. Siyahi kardeşimiz. Merhaba. Selam ver lan bana. Tamam tamam. Yanlışlıkla bastım. Yol ya burası. Sileyim madem. Bu arada renk ne kadar yakınsa o kadar iyi para alıyoruz ha. Yani bunu söyleyeyim. Ben bunu nasıl yalnız kahverengi yapacağım? Ee, nasıldı lan kahverengi yapmak? E, yapmıştım ben bir ara. Lan süren bitiyor. Kahverengi nasıl yapacağım? Olur lan bu. Vallahi olur. Bence olur. Olur olur ya. Oğlum köpeğe benzedi. Bu ne lan? Kulaklara gel. Evet ben Picasso'nun torunuyum demiştim. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Ne alaka? Şaka yaptığımı biliyorsunuz. Ben niye bunu söylüyorum? Neyse. Bu ne lan? Tam bir meymenetsize benzedi. Neyse. Şöyle kollar çizeyim de sana. Sonra adam ben neden ben kolsuzum demez. Değil mi? Ne demesin bence. Tabi sıfır aldık. Mantıken abi ne bekliyorsun? Aha şimdi en güzeline geldik. Evet. Toplam altı dolar kazandık. Yani bir ev kirası falan ödeyelim. Bakalım. Bence en güzeli bu. Yani yaptıklarımın en güzeli o. Bu da olabilir. Oo. Ana! Aşağıda sensör yokmuş. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Abi ben belinde de sanki bir sensör görmüştüm. Neyse. Bence bu daha güzel değil mi? Yalan söylemeyin. Bu kadın mı daha güzel? Bu kadın mı daha güzel? Şimdi bence benimkisi daha güzel. Bu ne abi? Benziyor. Benziyor. Bu ne? Bu ne lan? Tipe gel.
Karısı, kocası ve amca. Ay. <laughs> Abi. Kocası ve karısı. Pardon. Lan bu ne? <laughs> Ay, oyun bitti. Oyun böylece bitti. Ee, aslında bir tane daha çekebilirim hani bundan ama ayağım sıkıştı. Bir dakika. İlk videomda fail'lara uğradık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Kapatamadım. Evet. Tam bir fail.